Aslında onu kurun ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bay
B'de düştü.
Beti burada.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Helal tim.
Hacı Emin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum takım
Geçiş hazır.
Kanka ulti hemen devreye giriyor mu önce? Direkt smoke'a çakıyorum.
Yakar. Duman indi.
Direkt yapıştırdım.
Dolduruyorum.
Dibine.
Bas bas.
Buraya dikkat.
Flash bombası.
Burası.
Flash bombası.
Dolduruyorum. Burası. Spike kuruldu.
Arka var.
Dolduruyorum.
Hızlı lan bu.
Bomba. Dolduruyorum.
Uzun bir.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı. Silah burada.
Oğlum bu ne?
Gözcü süresi doldu.
Helal.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Ne?
Yok kalmadı. Yok kalmadı.
92 Sage.
İş kafada bitiyor. Dolduruyorum. Gözlerini
Ne oluyor lan?
Burası.
Bir düşman kaldı. Hızlı bitti.
Ayakta
kalan son oyuncu.
Lan bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elimle koymuş gibi
Ne görecekler ki?
Oğlum adam kör değil mi lan bu adam?
C'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenmesi. Cypher silindi. Dostlarımı yok eden.
Bariyer kuruldu.
Ben de mi sandım? Dolduruyorum.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.